Geçelim. Evet, Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu en sonunda resmen göreve başladı. Çok uzun zamandan beri zaten fiilen yaptığı sportif direktörlük, işte futbol direktörlüğü görevine resmen atanmış oldu. Şimdi burada e, birkaç tane fotoğraf var. O fotoğraf üzerinden biz zaten dün ayrıntılı bir yayın yaptık. Onun bir özetini de burada yapalım. Sonra kesip tekrar kütüphanemize bu bölümü de koyarız. Şimdi gazetelere de yansıyan, benim de dün çok özellikle altını çizdiğim şey şuydu. Ya bu kimin aklına geldiyse helal olsun. E, formanın üzerinde yazıyor anlaşma şartları tabii sembolik olarak. E, bu her zaman dosyada yapılır. Yani bir kağıt üzerine, genelde de boş kağıt olur. Ama güzel bir kulüp dosyası, kulüp kalemiyle hani o sembolik imza atıldı, atılır. E, Tamer Tuna'yı evet konuşacağız. Fenerbahçe Futbol A Ş Sportif Direktörlüğü konusunda iki bin yirmi yirmi bir sezonu için anlaşma sağlanmıştır. Ali Koç bir tarafta, Emre Belözoğlu bir tarafta. Bu arada bir yıl olması da sezon sonunda seçim olmasıyla ilgili sembolik bir aslında açıklama. Ben Fenerbahçe'ye gelecek, çalışacak hiçbir yeni başkanın, ki Ali Koç'tan başkası olacağını da düşünmüyorum bundan sonraki dönemde, olsa dahi yani Emre dışında bir alternatifle çıkacağını, geleceğini zannetmiyorum. Emre bir yaklaşık bir sekiz on sene kulübün geleceğinde olacaktır bundan sonra. E, tüm ekibiyle beraber Selçuk Şahin de bu arada göreve başlamış oldu. E, ben o toplantıdan çıkardıklarımı, dün konuştuklarımızı ayrıca kesmediğimiz için bir daha tekrarlayayım. Hem kayıtlara geçsin. Üç bölümüyle e, toplantıyı çok e, başarılı buldum. Öncelikle hem Ali Koç için hem Emre Belözoğlu için özgüven, vücut dili, pozitif olma hali, birbirleriyle olan e, o saygı sevgi ilişkisi bize geçti tamamen. O uyum bize geçti tamamen. E, organizasyon olarak, yani teknik anlamda video wall, orada gösterilen klip, o klibin duygusal tarafı, o klibin, klibin Emre tarafından seslendirilmiş olması, e, yine masadaki ve salondaki genel düzen anlamında kolay değildir. Ben zamanda yaptığım için o işi organize etmek, hele başkan çok titiz, kolay değildir. Onu da çok başarılı e, bulduk ve iletişim ekibine hem Emre hem Ali Koç birkaç kere teşekkür etti. E, o da var ve asıl bölümü içerik bölümü. Hakikaten çok net mesajlar vardı. Çok şeffaf mesajlar vardı. Yani ikisi de, yani hem Ali Koç da hem e, Emre Belözoğlu da e, altyapı, altyapı, altyapı. Hani on yedi on sekiz kere falan altyapıyı duyduk ve onunla ilgili somut bir takım çalışmalar yapılacağını duyduk. E, çok cesur olacağım dedi altyapı konusunda dedi. E, Samandıra'daki organizasyonda fiziki olarak işte U on beşten on altıdan başlayarak on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz o takımların da orada artık yaşayacağı, o çocukların da orada nefes alacağı bir fiziki ortam yaratılacak.
A takımı da orada olacak. E, diğer takımlar da orada olacak. Ve birlikte çalışacaklar. Birlikte abileriyle bir araya gelecekler. Onlar örnek alacaklar. Abileri onlara zaman zaman öğütler verecek. Böyle bir yapı kuracağız. Avrupa'da da birçok özendiğimiz, altını çizdiğimiz takım bu şekilde çalışıyor. Dere ağzında altyapı, Samandıra'da üst yapı, öteki tarafta stat, bu şekilde olmuyor. Herkes bir arada çalışıyor. Bu anlamda da çok somut şeyler söylediler içerik olarak. Ee, öz eleştiri yaptılar. En çok ben kızıyorum kendime. Ne kadar kendimi uygulayamasam da falan gibi e, öfke kontrolüyle ilgili, e, işte saygı, saha içindeki hareket, tavır, tarzla ilgili en çok kendisini Emre eleştirdi. Yani basın mensupları hatırlattı. Yani sen saha içinde çok agresifsin, öyle biliyoruz ama dışarıda nasılsın derken Emre de yok ya ben aslında işte saha falan değil, direkt e, kabul etti ve bunu çözmeye çalıştığını zaman içinde. Fakat işte hırsım dedi, çalış kazanma azmim dedi. E, ama bundan sonra artık tabii saha dışında da e, konuşurken e, öyle bir kavgası, dövüşü yok. Hatta espri olarak tanısanız seversiniz diyorlar hep benimle ilgili dedi. Hakikaten öyledir, öyle konuşulur Emre. E, yani yani futbol dünyasının biraz da üstünde aşırı saygılı ve şeydir, ilgilidir Okay. Yani o, o yüzden tabii sen de yakından tanıyorsun ama ya o çok çarpıcı oluyor. Mesela Volkan da dışarıda daha kedi gibidir yani <laughs> öyle söyleyeyim. Abi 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 demekten. Ama onun gene kendine göre hem vücut diliyle tarzıyla zaman zaman daha böyle bir belki üstten baktığını falan düşünebilirsin ama Emre bir de çıtı pıtı da olduğu için yani hakikaten öyle bir şey, dışarıda çok farklı bir tavır var Emre Belözoğlu'nun. O kendisi de o şekilde söyleyip tanısanız <laughs> seversiniz şeklinde çok sevilir. Yani kulüp içinde de tüm çalışanlar, emekçiler, malzemeciler, masörler, futbolcular çok sever çünkü yardıma koşar. Yani onların derdini dinler, prim sorununu, maaş sorununu, çoluğuyla çocuğuyla ilgili sorunlarını çözer. O yüzden ben o fotoğraf ilk yayınlandığında işte antrenmanda böyle yönetiyor gibi vardı ya hani Volkan'la beraber. Dedim ki yani Emre bunu yapması için böyle bir fotoğrafa gerek yok. Zaten yapar yani. Ayrıca bir göreve getirilmesine, bir görev açıklanmasına gerek yok. Zaten öyle davranan birisi takım içinde diye. Dolayısıyla bu üç yönde çok başarılı bir toplantı olduğunu e, söyleyebiliriz. E, yollar açık olsun. Fenerbahçeliler heyecanla bundan sonraki çalışmalarını bekliyor.
Evet. <clears throat> Bu bizim Play Spor'un da kurulduğu günlere denk geliyor.
<laughs>
Ee, senin de Emre Belözoğlu'nu işaret etmen, fotoğrafı vermemiz ama futbolcuyken onun teknik direktör gibi orada yer almasının sakıncalarının federasyondaki kurallar nezdindeki altı çizilmesi, sonra e, hocaya doğru evrilme işleri, şunlar bunlar falan bir sürü bir sürü hikaye e, devam ediyor. Hatta ben demiştim hocayı, Fenerbahçe hocası şu anda Fenerbahçe'yi izliyor falan diye. Çok da büyük şey baskı gördüm. Aramayan kalmadı.
Çok şükür e, kıvırmaya da çalıştım. Çünkü çok acayip bir dönemdi. Ve bu Play Spor'un bu dönemi yani bize de e, yani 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 bizim burcumuz da bir Emre gibi oldu yani. Burcu bu kanalın. Tak diye Fenerbahçe'nin bu hikayesiyle doğduğumuz anda bunu kucağımızda aldık. O buraya geldi ve bugün aslında hani ya da ana rahmine düşmüştü. Bugün doğuyor. Artık büyümesine bakacağız. Çünkü o süreç bitti. Çok uzun, yorucu ama bence ilmek ilmek sakin bir şekilde örülmüş bir süreçti. Comolli, Ersun Yanal, kötü transferler, ne olacak, kim geliyor, Alman ekolü mü, yo Fransızlar mı geliyor, Bielsa mı derken Ali Koç hata yapmadan hatalarını ufak ufak telafi ederek sistemi anahtarıyla birlikte otomobili teslim ederek Emre'ye e, yarattı.
Evet.
Bundan sonra başka şeyler konuşacağız. Dün bence Fenerbahçe iletişiminin sonuydu. Erol Bulut, Ali Koç, Emre Belözoğlu, zaman zaman görüntüye gelen Selçuk Şahin ve diğer kulüp profesyonelleri, evet yeni ailenizin resmi budur dediler. Dikkat edersen bütün yöneticiler yok resimde.
Evet.
Belli bir e, de var. Belli bir yönetici grubu var. Yönetimde de bazı eksilmeler oldu. Semih Özsoy mesela ayrıldı. Bir şekilde bir düzen geldi. Artık yeni kurulan düzenle devam edilecek. E, biz de bunu takip etmeyi sürdüreceğiz. Yeni gündemlere e, yelken açacağız.
Evet. Dünkü programda Emre ön planda olduğu için biraz az konuştuk ama Erol Hoca'nın da e, imzası vardı. Onunla ilgili de bir gazete ekranlara getireyim. Onun da mesajlarıyla birlikte e, yavaş yavaş programı e, bitireceğiz. E, kafamızdaki tek isimdi. Başka isimler de yazıldı, çizildi ama asıl isim Erol Bulut'tu dedi ki o süreci de e, biz de bütün basınla e, hemen hemen çok sağlıklı bir şekilde takip edildi. E, ve e, Hasan Çavuşoğlu'na da sordum, hani görüşebilir miyiz? E, hoca e, çalışmak istiyoruz şeklinde bir şey oldu, açıklaması oldu. E, e, hatırlatması oldu Ali Koç'un. Başkan da demiş ki yok, yani şimdi görüşmeyin, <laughs> daha sonra görüşürsünüz diye. Yani ondan dolayı kulübe ve şeye saygımızdan dolayı, sisteme e, saygımızdan dolayı daha önce olmadı. Yoksa biz de hani sekiz hafta öncesinde açıklayalım, takıma alışsın, ortama alışsın filan. Ama o bölümü e, Emre Belözoğlu ve çevresindeki tüm ekibi, Volkan Demirel, Emre ve diğer ekip gayet güzel şekilde götürdüler. E, Tahir Hoca'yı da bol bol andılar o dönemki katkılarından dolayı. Şimdi evet, Erol Bulut'un e, tıpkı Emre ile aynı kelimeyi kullanarak kulüpte bu yönde bir artık irade var. Herkes aynı şeyi söylüyor. yirmi dokuzuncu şampiyonluk. Yani ya benim onunla ilgili şeyim şu. bin dokuz yüz üçte, bin dokuz yüz beşte, bin dokuz yüz yedide kurulmuş ana kulüpler.
Ama şampiyonluk elli dokuzdan sonra sayılıyor ve çok ciddi o dönemin şartlarına göre turnuvalar var. Ve İtalya'da, işte şeyde, La Liga'da, İspanya'da filan hemen hemen ondan bir biraz daha önce olmakla beraber çok daha fazla sayılar var. Onlar bir şekilde o turnuvaları, o şampiyonlukları, milli ligleri işin içine katmışlar. Bizde böyle bir durum var. Bu ama Türkiye'nin şartları içinde burada özel konuşalım diye söylemiyorum. Çözülmesi çok zor bir şey, durum. Ee, ve arada bayağı bildiğimiz efsane isimler var. Yani onlar da oynamışlar, kazanmışlar. Tüm takımlardan, sadece Fenerbahçe için değil. Başka takımlar da var. İşte İzmir takımları var falan. O yüzden yirmi dokuzuncu şampiyonluk konusunda bu şekilde bağlı Fenerbahçe'nin tüm sözcüleri. Şöyle diyor Erol Bulut buraya.
Burada bir şey.
Tabii.
Abi tarih, e, mesela on sekizinci yüzyılda İstanbul'un fethi nasıl anlatılıyordu? Veya on dokuzuncu yüzyılda veya bugün nasıl anlatılıyor? Veya eski Yunan tarihi, tarihi o tarihlerden yüz elli iki yüz yıl sonra nasıl anlatılıyordu?
Evet.
Şimdi nasıl anlatılıyor? Tarih sürekli yazılan bir şeydir. Yeni bulgularla, yeni tekniklerle, yeni yaklaşımlarla, çağın modernizasyonuyla yeniden dönüp dönüp yazarsınız tarihi. Bazı yanlış, hurafe, eksik, doğru olmayan bilgileri harmanlarsınız ve tarih yeniden kendini gösterir. Yani kişiye göre bir tarih var mıdır? Vardır. Herkes inan, o inançla ilgili. Ama bilimsel tarafı farklı. Bence bu meseleyi çözmek lazım. Yani bunu herkes zaten dile getiriyor. Ve deniliyor ki işte Metin Oktay şampiyonluğu sayılmıyor ama Metin Oktay efsane, Lefter sayılmıyor efsane, Baba Hakkı efsane falan. Doğru, bu çok doğru bir yöntem. Bence e, çok düzgün hem tarih araştırmacısı, hem sosyolog, hem futbol insanı, oynamış, yönetmiş, bir yerinde bulunmuş, hem hakem, kim olursa, hem normal vatandaş bir e, kurul oluşturulsun Türkiye Futbol Federasyonu bünyesinde. Bu kurula bir sponsor gelsin. Türk Futbol Federasyonu'nun sponsorlarından biri bunu rahatlıkla yapar. Turkcell yapsın mesela. Turkcell yapsın. Dönsünler arşivlere, bütün gazeteler taransın. İstanbul Üniversitesi'nin, devletin, diğer üniversitelerin arşivlerinde milyonlarca sayfa gazete var. Okunsun, Türkiye'deki futbolun hacmi belirlensin, şampiyonlar belirlensin ve bunlar verilsin. Bu yeniden yazılabilir tarih. Bir milat belirlenebilir. Evet, milatın nerede belirleneceği konusunda bir takım sıkıntılar olabilir. Var. Araya İkinci Dünya Savaşı giriyor. İşte kuruluşta Cuma Ligi, Pazar Ligi, şusu busu bilmem nesi, bir sürü bir sürü şeyleri var. Özetle yeniden tarih yazabiliriz. Ama Türkiye'de şu var Orkun. Biz büyüklüğe çok tapan bir toplumuz ve sayıya.
Tabii.
Ha, sizin yirmi sekiz, sizin yirmi iki, değil mi? Uyanık seni. Bunlara acayip takılan bir toplumuz. Ee, Cenk Koray nasıl Beşiktaş'ın iki şampiyonluğunu e, üzerine çok giderek saydırdıysa, Türkiye'de bilimsel bir kurumda bir araya gelip geçmişe dönük şampiyonları saydırmalı, bir çerçeveye oturtmalı ve verilmeli. E, rakamlara takılan insanlar kendi aralarında kumda oynasınlar. Ama e, ben istiyorum ki Türk futbol tarihini yeniden yazsınlar. Bununla ilgili sosyologların da aynı şekilde tarihçilerin de destek vereceklerini, hikayeyi çok iyi okuyacaklarını net bir şekilde biliyorum.
Aynen öyle. Ee, aynı şekilde Fenerbahçe Futbol Takımı, Profesyonel Futbol A takımı Teknik Direktörlüğü konusunda iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi bir yirmi iki sezonları için anlaşma sağlanmıştır diyor. E, formanın üzerinde ve imzalar formanın üzerine atılıyor. Güzel bir espri oldu bu. Tekrar tekrar kimin aklına geldiyse kutluyoruz. Her hafta gelen ve giden oyuncular oldu ama ilk altı haftaya baktığımızda her şey istediğimiz gibi demiş Erol Bulut. Milli maç arasından sonra biraz daha üzerine koymuş bir Fenerbahçe izleteceğiz. Bu karışık takvimde milli takım araları ilaç gibi geliyor takımlara. Ama Fenerbahçe'nin neredeyse yarısından fazlası da milli olduğu için e, bazen de sakatlık olacak mı olmayacak mı kaygısı da olabiliyor. on sekiz transfer yapıldı. Kısa bir süreç içinde toparlanmamız gerekiyordu. E, bu da sekiz haftalık süreç oluyor. dört haftalık periyodumuz vardı. Her hafta gelen ve giden oyuncular oldu. Burada detaylı olarak çalışma sistemini, çalışma takvimini anlatıyor. Olaya ne kadar hakim olduğunu hocanın. Bir takım beylik demeçler, sloganlar atmak yerine yaptığı işi anlatıyor olmasından dolayı e, çok altını çizmek istiyoruz. Erol Bulut gelsin mi, gelmesin mi, aman iyi olur derken de hatırlarsan Okay, hep bunları söylemiştik. Mesleğiyle ilgili bir kişi, mesleği futbol, futbolu yönetmek, teknik adamlık. Ekibiyle birlikte, ekibini de sürekli söylüyor. Ekibiyle birlikte bu işin gereklerini yerine getirme ve bunu takıma yansıtma. İşi budur. Ee, siyasetçi gibi Fenerbahçe üzerinden, Galatasaray üzerinden mesaj verme sistemi takıma geçmez. Yani ben onu özellikle son dönemlerde çok yaşanıyordu. Son dönemde özellikle söylüyordum. Yani oyuncu der ki hoca tamam çok güzel anlatıyorsun da ben ne yapacağım yani? Anlatabildim mi? Yani çok güzel. Burası büyük takım, şey, hedeflerimiz var, taraftarımız, camiamız. E tamam ben onun için geldim Fenerbahçe'ye. Evet ama ne yapacağız yani? Bunu gerçekleştirmek için sahada ne yapacağız? Bana bununla ilgili bilgi ver. Bana bunu yansıt. Bana bunu anlat. Erol Bulut bunu yapar, yapıyor. E, müthiş karakterler transfer ettik diye takımına ve yeni oyunculara e, övgüleri var. İletişim, arkadaşlık takımda çok iyi. Biz zaten takımı sabah erken saatlerde çağırıp öğleden sonra bırakıyoruz. Bu kaynaşmayı sağlıyoruz diyor. Emre ile takım arkadaşı oluyorduk diyor. E, Newcastle'da neredeyse bir zamanlar takım arkadaşı olacaktık. Aynı evde kalıyorduk. Bunu da hatırlıyorsun haberlerimizde. Volkan Demir'in haberiydi. Onun bir güzel programını yapmıştık. Hani araları açık mı filan derken açık ne kelime, aynı evde kaldılar ve birlikte çalıştılar filan.
E, antrenman da yapmışlar. Takım iki maç kaybedince gerçekleşmedi. Hoca gönderildi. Bizim işte suya düştü şeklinde <laughs> böyle de bir Newcastle operasyonları varmış. Ondan hatırlatıyor. E, güçlü karakterler var.